Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Alper abim o beklediğim şeyi getirdi. Amerika'ya gitmişti ve FEASTABLE çikolataları getirdi bana. Şimdi bunları tadacağız. Yani size tavsiye ona göre vereceğim. Tatları nasıl bakacağız şimdi. Bu neliymiş şimdi? Karamelli ve fıstıklıymış bu. Buna bir bakalım. Şöyle ben çok küçük olacağım. Oo, çok güzelmiş arkadaşlar. Yani arkadaşlar size çok tavsiye ederim. O kadar iyiymiş ki yani bu çikolata. Eğer Amerika'ya giderseniz almanızı tavsiye ederim. Bir de şöyle bir Mr. Beast'in çikolatasını getirdi Alper abim. Bu da şey sütlü çikolataymış. Buna da bir bakalım. Şöyle. Böyle ağzınızda yedikçe böyle tadı dağılmaya başlıyor arkadaşlar. Yani size de çok tavsiye ederim ben. Yani eğer Amerika'da ama Almanya'da falan yok. Yani Amerika'ya falan giderseniz yani alın. Herkese görüşürüz. Çok öptüm size. Hadi görüşürüz.